Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yiğit. Bu bölümde sizlerle birlikte e, takipçim Ahmet'in hesabını inceliyoruz. O, o da şu anda seste. Kardeşim benim hoş geldin. Videoma konuk olduğun için de teşekkür ederim.
Hoş bulduk abi.
Ee, arkadaşlar bundan sonra videolarıma hesap sahiplerini konuk alacağım. Niye derseniz birçok kişi bana Discord'dan yazıyor, çalıntı hesapların videosunu çekiyorsun diye. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Bunu ben size söyleyeyim. Hiçbir zaman öyle bir şey yok. Öyle bir şey de olmadı. Ahmet bana kendi hesabını verdi güvenip de. Çok teşekkür ederim bu arada hesabını güvenip verdiğin için.
Önemli değil abi.
Yani çünkü öyle mevzular kopuyor. Arkadaşlar benim hesaba bir defa ihtiyacım yok. Onu ben size söyleyeyim, baştan söyleyeyim. Benim hiçbir şekilde bir hesaba ihtiyacım yok. Kendi de üç tane hesabım var. Hiçbir şekilde de hesaba ihtiyacım yok. Şimdi hesabı incelemeye geçecek olsak yapma E S C de gözüküyor. bir otuz iki K D iki bin yirmide kurulmuş bir hesap. K D oranının güzel bu arada. Hmm. Peki başka klanda oynadın mı hiç önce?
Evet abi oynadım.
Hangi klanda oynadın?
E, sıra üç yüzde yüz arası klanlarda oynadım abi.
Hmm. Güzel. Demek ki e-sporculuk da var. Ama e-sporculuk...
Ben K D kasmıyordum abi bir ara. O yüzden öyle düşük.
Hmm. E-sporcu profilin var mı peki?
Açtım da fotoyu yanlış attığım için kabul etmemişler.
Anladım. Şimdi hesabı incelemeye geçelim. İstersen bekletmeden. Bayağı dolu dolu bir hesap. Hmm, bayağı dolu dolu. Şimdi silahları incelemeye geçelim. A K kırk yedi artı altı sınırsız. Karambit artı yedi sınırsız. M P T yetmiş altı artı yedi sınırsız. M P T yetmiş altıyı nereden çıkarttın? Satın mı aldın? A K S'den ya da kasadan mı çıkardın?
Arkadaş gönderdi abi.
Ha, hediye olarak gönderdi, anladım.
Beleş.
Glock on sekiz artı yedi sınırsız. Mehmetçik artı altı sınırsız. Zaten arkadaşlar Mehmetçik herkesin hesabında var. Zula oyun herkesin hesabında yolladı Mehmetçiği. E, Katana artı yedi sınırsız. M dört A bir zaten biliyorsunuz stok silah arkadaşlar. A W P artı dört, F N F L Pro artı altı, Tommy Gun artı altı, Çeytak M iki yüz artı yedi, L yüz on beş artı yedi, Kar doksan sekiz artı altı, M dört yüz altmış sekiz artı altı, A U K A üç artı yedi, İkili bomba artı yedi, Bora on iki artı altı. Ondan sonra bakalım başka artılı ne varmış. Hmm. M doksan üç R artı altı.
Oynamadığım silahlara basmıyordum abi.
Ya o en mantıklısı. Sınırsız olmadığı sürece oynamadığın silahlara basma yani. Sınırsızsa bas ama sınırsız olmadığı sürece oynamadığın silahlara basma. Hans, Huntsman artı altı.
Aynen öyle.
E, Bora'da kalmıştık. Bora on iki artı altı. Ustura artı yedi. P doksan artı yedi. Şu P doksan'ı da hiç sevmiyorum bak. Tam bot silahı yani. Ciddi söylüyorum, tam bot silahı.
Abi öyle materyal var da bastım ben.
Aynen. Deagle artı altı, M P yedi artı yedi, Groza artı yedi. İşte Zula'nın en yalan silahı yani. Bütün oyuncuların hem fikir olup da sevmediği silahtır yani Groza. Hem fikir olup da sevmediği silahtır.
Aynen.
M dört Super doksan artı altı. Bakalım başka. P P iki bin artı altı. İkili C beş artı yedi. Gölge artı yedi. Kelebek artı altı. Glock on yedi artı bir. Hançer artı altı. Kınak artı altı. Ben bu bıçağı ilk defa görüyorum bak.
Ben bıçaklara bir ara artı altı basmaya çalışıyordum hep de o yüzden.
Aynen. Dikiş tutmaz artı altı. T R X artı dört. F N F L artı dört. Başka bakalım ne var. Mehmetçik Pro artı bir. O Mateba Reis. Mateba Reis'e artı basmamışsın yalnız. Onun dışında bıçaklara gel geldik.
Oynamıyorum ki abi.
Bombalara baktık. Ekstralara bakalım. Çelik yelek yüzde on sınırsız. Ekstra şarjör artı iki sınırsız. Hızlı doldurma yüzde on sınırsız. Dokunulmazlık sınırsız. Hızlı canlanma sınırsız. Ürünlere bakacak olursak iki bin yirmi bir yeni dönem sprey sınırsız. Karanlık sprey sınırsız. Korku sprey sınırsız. Zula Battle Royale. Arkadaşlar bu Zula Battle Royale biletini kapalı beta teste katılanlara sınırsız olarak verdiler. Sınırlı sayıdaki oyunculara sınırsız olarak verdiler. Sen de ona, ona mı katıldın?
Ee, abi herkesin hesabını ayrı ayrı dağıtıyorlardı. Benimkine de gelmişti yani şans oldu biraz.
Ya benim bildiğim o kapalı beta'ya katılanlara verdiler bu bileti sınırsız olarak.
Aynen aynen. Aynen.
Fethi sprey sınırsız. Onun dışında bayağı bir Zula Pass şeyleri var. Zula Pass demişim. Baş, artı basmak için baş artıcı, kayıp azaltıcım var. Materyal yok. Kasalara bakalım. Kasalarda bayağı bir kasa var. Destelerden bayağı bir destem var. Şimdi hangilerini açayım? Sen söyle hangilerini açmamı istiyorsan açayım. Ötekilere dokunmayacağım.
Abi hepsini aşk destelerden.
Tamamdır. Önce o zaman Gotik koleksiyon destesiyle başlayalım. Biraz uzun bir video olacak. F N F L Pro'ya Gotik desen çıkarttım. Kullanıyor musun bilmiyorum F N F L Pro ama. Karnaval garantili desteğe bakalım. M altı elverici çöp. Siyah koleksiyon destesini açalım arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey çıkar. Oo, Glock on sekize siyah desen çıktı. Var mıydı? Ahmet.
Yoktu abi.
Ha, hem ön, hem ön eklenti çıktı hem de desen çıktı. Güzel. Evet, vallahi.
Çok iyi oldu abi bu arada.
Çanakkale koleksiyon destesini açalım bakalım.
Oo, A W P'ye Çanakkale desen var mıydı?
Yoktu abi.
A W P de güzel. Ana, oo bak şey de çıkarttım. Kill sayacı da çıkarttım. Set olarak gidiyoruz. M dört Süper doksanda bile öyle bak. Çanakkale refleksle Çanakkale lazer çıkardım.
Abi, abi bundan sonra benim desteleri full sen açsan ya.
Demek ki benim elimde bir bal var yani. Benim hesabımda yok lan. Bakalım.
Vallahi.
Ah be. M dört A bire çıktı. Stok silah çıktı desen.
Seviyorum abi M dört A bir, sıkıntı yok.
Ya M dört A bir candır. Tam oyuncu dostu bir silahtır yani. Bu arada F N F Pro ile Razer susturucu çıktı.
Aynen.
Arkadaşlar bu Razer susturucular Quantum yerine de geçiyor. Derken Kar doksan sekize on bir ay elit desen çıktı.
Ay kar doksan sekiz.
Groza'ya on bir ay kill sayacı, A U G'a on bir ay refleks.
Abi en çok istediğim en çok istediğim Avkaş refleksi çıkarttın. Helal.
Güzel günlerde kullan kardeşim benim. Şimdi Çanakkale destesini açalım.
Çok sağ ol abi.
Ama Çanakkale demiş on bir ay. iki elit. Mehmetçik. M dört yüz altmış sekize üst eklenti geldi Razer. Mehmetçik'e de kill sayacı. Geç abi.
Helal olsun.
Tümü efsane F N F Pro destesi, bu benim destem. Oo, tek attım. Bak şunu çıkması imkansız. Mekatronik refleks çıkarttım. Çıkması en imkansız şeyi çıkarttım.
Bende sanki vardı diye hatırlıyorum abi.
Bakarız şimdi ya, özelleştirmene de bakacağız. Gotik garantiliye bakalım.
Aynen.
Mehmetçik. Abi Mehmetçik ne lan öyle? Razer garantiliyi açalım bakalım. Glock on yedi. Abi bu ne Allah aşkına ya.
Fena. Güzel oldu. Kar doksan sekiz.
Glock on yedi seviyor muydun? Kullanıyor muydun? Herhalde kullanmıyordum. Siha'yı açalım bakalım. iki elit. A U K A üç anahtarlık. Gölgeye Zula koyun desen çıkardım bak. Var mıydı bilmiyorum ama. Bu desen zor çıkıyor. Ben bunun karambitli usturaya çıkmasını istedim. Çıkmıyor bir türlü. Şimdi Çanakkale'de garantili desteğe geçelim. M doksan üç R Çanakkale Refleks. İdare eder. Kuantumlara dokunmuyorum. Kuantumlar zaten çok şey yapılacak bir şeydi. Bakalım. Oo, kral deste var bak. Kral deste. Zaten bu serileri getirdikten sonra herhalde bu kral destenin <coughs> oranlarını bir düşürdüler bayağı bir. Şu desteği bilen arkadaşlar vardır. Bu deste çok eski bir destedir. Ben eskiden hesabımda tutardım ama şu platin A U G'la Mekatronik garantili deste çok eski destedir. Bir de Vendetta destesi. Biz bu Vendetta'ları çıkartmak için deli para yatırdık arkadaşlar.
Abi çok zor çıkan şeyler onlar ya.
Ve de kıymetliydi. Da ben yanlış mı gördüm? kırk dokuz tane süper platin deste.
Evet.
Ne ara kastın oğlum sen bunu? Şimdi bakalım. Efsane Kar doksan sekiz garantili desteği açalım. Pas oyun eklenti çıktı.
Hmm, güzel. Başka bakalım ne kaldı burada. A P geç. Bunu geç. Şunlar desen çok saçma bir şey olmuş ha. Eleştiriyor gibi oluyorum ama çok saçma bir desen olmuş.
Aynen abi. Yani üç sezon falan beklettiler.
Bakalım.
Verdikleri ödül çok saçmaydı.
Aynen. O verdikleri ödül çok saçma. Biletin deste on iki tane. Vendetta susturucu, bunları açmıyorum. Açmaya gerek yok. Aa, bu arada karakterin de sınırsız. Bak bunu incelemeyi unuttum. Şahram Şam sınırsız, Elena sınırsız, Zeynep sınırsız.
Evet.
Sen bunları nasıl sınırsız çıkardın? A K S'den mi çıkardın?
Abi ben bu hesabı ilk açtığımda abi internet kafedeydim o zaman.
Evet.
Eee, Şarem Şems'i karakter kasasında çıkartmıştım.
Hı hı.
Diğerlerini de Z P ile satın aldım. Yani bir ara teklif gelmişti.
Anladım. Z P'li değil yani, özel teklifte satın aldım.
Aynen Z P dört yüz K Z P falan veriyorduk işte.
Hmm.
Bende birikmiş vardı biraz.
Bakalım şu Mega Aralık kasasını açalım, ne çıkacak? Tüm efsane M P T yetmiş altı destesi. Ötekilere dokunmuyorum zaten. Zula Pas Klan hediye kasası.
Aç abi.
Materyalleri şeyleri zaten dokunmayacağım.
Aynen.
Ah, çöp oldu. yedi bin beş yüz Z P.
Aç abi onu da. <chuckles>
Cehennem garantili deste. Bayağı bir destem var. Şimdi özelleştirmene bakalım bir. Kartlarıma girip özelleştirmene bakıp elit serisine girelim. Desen. Bak A U K üç set oldu. Üst eklentisiyle birlikte set, set oldu bu arada.
Aynen.
Bu arada Zula'ya sesleniyorum. Şu elit serisine iade getirin artık. Böyle fazlalık kartları tutuyoruz hesabımızda. Lütfen şu elit serisini iade getirin. O kadar oyuna para yatırıyoruz yani. Bakalım. Ön eklentilerine bakalım. Destans kuantumlarına bakalım. Sen bunları tutuyor musun şu anda? Bu futbol serisini tutuyor musun hesabında?
Evet abi.
Bunlar çok güzel. Benim hesabımda F N F L Pro'da full futbol. Ön eklentiyle alt eklenti haricinde full futbol. Kuantumlara bakalım. Oo. Bayağı güzel. Kullanmadıklarını zaten iadeye veriyorsun herhalde.
Abi ben Ya abi ben pek iadeyle uğraşmıyorum ya artık. <chuckles>
Efsane. Üst eklenti. Aa! Bak F N F L Pro yokmuş üst eklenti. Mekatronik üst eklenti yokmuş.
He, bende F N F L'da vardı abi. F N F L Pro'da yoktu doğru.
Ben F N F L Pro'yu çıkarttım. Bakayım bir. F N F L'da var. Hatta senin F N F L Pro nerede bakayım bir.
Evet abi.
Bir dakika. Oo. Bak olmayan şeyi çıkarttık. G G's. Güzel. Bu desen de ama çok yakışıyor ya. Red white desen.
Aynen abi.
Vallahi. Şimdi senin A U G'a gelelim bir. A U G'una bakalım bir. A U G'u bulursak.
Yok, yok çok şey var ya orada.
Heh. Şimdi bak desen. Üst. Altın kuantumu yokmuş. Vendetta var mı altın? Yok. Alt. Aksesuar.
Altın kuantum olsa daha güzel. Bir de e, size benden bir tavsiye arkadaşlar. Mekatronik refleksiniz yoksa, şu refleksiniz eğer silahlarda yok ise ya refleks kullanın ya da holo kullanın. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar, e-sporcular eskiden, hala şu anda kullanan bile var, ya holo ya da refleks kullanıyordu mekatronikten önce.
Abi mekatronik bence çok sekiyor. Ben de zaten holo veya refleks ikisinden birini kullanıyorum yani.
Aynen, ben bile arkadaşlar silahlarımı artık mekatronik yerine holo ya da refleks kullanmaya başladım.
Mekatronik
Holo ya da refleks kullanmaya başladım. İsabet oranı daha yüksek mi tutuyor bilmiyorum ama mermi yani direkt gidiyor nişan aldığınızda. Mekatronik refleks dediği gibi sekiyor. Bakalım atladığımız bir şey var mı? Atladığımız bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu bölümlük de benden bu kadar. Ahmet kardeşime tekrardan teşekkür ederim. Bana güvenip de hesabını verdiği için. Teşekkür ederim Ahmetciğim.
Ne demek abi?
Ee, arkadaşlar bir sürü hesap inceleme videosu çekemeyeceğim. Çekemeyeceğim dediğin, önümde şu anda çok hesap inceleme videosu var atmadığım. Ya o yüzden e, hesap inceleme videosu bir süre çekemeyeceğim. Onları attıktan sonra gene bu seriye devam edeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesi için like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.